Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, yine bir tane oyun oynayacağız ve adını yine bilmiyorum. Her zamanki gibi. Şimdi başlayalım da nasıl başlayalım? Artı yüz, e, yüz bir. E, şimdi e, şimdi ben yarısı ona yarısı buna değdi. Şimdi beş x, beş x, beş x. Lan beş x. Haydi ya dong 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 dong. Tüh be, azıcık kalmış herhalde. Yok, azıcık da değilmiş. Sonraki seviye. Huay. Tut ve götür. Hadi. Yam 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 yam. seksen artı mı üç x mi? üç x. Aa. elli iki artı yüz. Geldiler bizi, bu sefer yenildik. Bu sefer çok fazla çıkamayacağız herhalde. Aa demiştim ben. dörte kadar çıktık. Güzel. Neredeyse bir şey oluyordu. Kuş cik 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 diyor. O yüzden bazen ses gelebilir. Yani kusura bakmayın. Kusura, kusura da döveceğim yani ses çıkarabilir. Yani olamaz mı? E, sonraki seviye diyorum, bu niye olmuyor? Sonraki seviye. Bir videoyu durdurayım, zamandan gidiyor. Her videoyu durdurdum. Sonunda vardı. Hadi. Arton Allah. Lan herkes öldü, ben nasıl kazanacağım? Kaç lan kaç, vurdum. Lan kavga yüzünden kaybettim. Tekrardan mı? seksen artı. Hop, yine seksen artı. Aa. seksen bir kişi ne? Neyse ki. Aa, otuz bir. otuz bir. <laughs> Artı on, tüh be, yenildik herhalde. Aa, patır kütüğü bizi yenemezsin. Lan nasıl hadi vur tek bana. Tüh be. Kaybettik. Maalesef. Neredeyse kazanıyorduk. Ama kaybettik. altı x altı x altı x altı x dürbün sanki. Ana. Hayır. Lan o kadar çok kişi oldum ki bende oyun kasıyor.
Lan oyun bende çok kasıyor. O kadar kişi çok oldum. Hadi birbirinizi dövün. Dong. Dong dong dong. Dong dong dong. Dong dong. Ben videoyu durdurayım, bu savaş bitmeyecek. Ha bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bugün toplam iki oyun oynayacağız. Yani yarı yarı sekiz on. Ay dört sekiz on sekiz on yedi on dört. Evet, yedi olduğunda. Hatta Misyon Tsunami'ye geçelim. Ya da bununla devam edelim. Yani çok fazla zombi tsunami yaptık. Hıya, huva, huva. Yendik. Allah, buna takılmayalım. Tüh be, gitti takımın yarısı. Hadi direkt durdu. Ana Arton. Yenildik herhalde. Yapıştırma bize, döver seni. Aa, yendik. <laughs> Yendik ya. Hadi hadi yenebiliriz. Hadi. altı x. Hua, altı x dürbün. Hua. Biraz ölmüş olabilir ama neyse. Hua. Biraz öldü yine. Huya. Hop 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 hop. Ay, niye yine aynı yerde durduk? Reklamlar. Evet arkadaşlar, reklamlar gitti. Şimdi sonraki seviye. Uuu, bu ne? Görünümler. Hmm, beş yüze bir tane açalım. beş yüze aç. Bura geldi. Lan artık ne olduk biz? Herhalde Squid Game'e geldik. Hayır, yanlış oldu. Hayır, bizi yemeyin sakın. Yediler bizi. Puh. Hi, hi. Ha. Biraz azaldık mı? Yoksa... Oy, dört kişiyle kurtardık. Ha. Şimdi on kişiyle. Ha, yirmi üç. Ay. En düşük rekorum. Ya bu adamlar da çok ince, hiç sevmedim. Aa, yeni adam geldi. Bu daha güzel. Puh, reklam.
He, saat, ay saat diyorum ya. Şey beş olmuş. Aa, reklam. Durdur videoyu. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Ya böyle bize sigorta bilmiyor. Allah düştük biraz. Oy, yedi kişi. Bizi yemezsiniz ha. iki x değil, beş x beş x beş x. Oo, bunu nasıl yüzde yüz yendik zaten. seksen ya. Hadi yiyorsa gel. Adamı öldürdük ya, değil mi? <laughs> Vah! Ben de oyunda oynuyor. Niye öldür öldürdük mü öldürmedik mi? Adam bizi sanki güzel güzel kesiyor. Ee, ne oluyor? Ben en iyisi videoyu durdurayım. Çok zaman gidecek. Arkadaşlar maalesef telefon bir dondu. Öyle bir dondu. Ben de dedim en iyisi oyundan çıkıp gireyim. Şu adamı alayım ya. Bu adamlar çok ince. He işte siz adam gibi adam mısınız? Tüh, yanıldık yine. Tekrardan ha. Artı yüz. Hehe. Yenildik yine. Ay yendik yine. Karıştırdım. Allah yediler bizi yine. Lan ok, ok var. Lan siz kimsiniz lan, bize ok atıyorsunuz? yüz on bir kişi vs bu adam. Oo, yine seksende doldurdum. Yendik. Ben bu çok güzel böyle. Her tarafına vurduk. Adam bizden yüz kat büyük ama biz e, daha güçlü olduğumuz için yendik onu. Aa, Ali'm. Ve bana kırk. Oh yeah. Eh, yine reklam. Evet, her oyundaki gibi oyun yine bize bir şey e, şey diyor, öğretiyor. Neyse ki bu sefer şey yapabilir, öğretebilir. Neden? Çünkü bu oyunu bilmiyorum. Kık. Verdim kık. Verdim şimdi tut ve götür. Sanki oyunu bilmiyoruz, diyor ki tut ve götür. Yani biraz biliyorum da yani oyuna o kadar da yani az oynamıyoruz. Yani daha sizce ne zaman başladım? Bugün başladım.
Arkadaşlar, başka ne oynamamı istersiniz? Yoruma yazmayı unutmayın. <laughs> Çünkü oyunu bulamıyorum. Evet, en düşük rekorumu bence geçtim. Evet, geçtim. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın ha bu arada. Yani başka bir yere falan yazmayın. Instagram'dan yazmayın. Bakın. Ee, like atmayı, abone olmayı. Niye bu kadar düşündüm sanki ilk kez video atıyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bana da bir oyun e, gösterin. Hmm. Reklam bile bana oyun önerdiyse <laughs> hiç çekeriz bunu da elbet bir gün. Skip. Skip. Yanlış anlamayın. Ee, yani skip şey demek. Atla. Lan ulan sen kimsin video, seni burada tokatlarım. Ama tokatlamıyorum çünkü bu bundan da çekeceğim. Bu daha yükleme yükleyeceğim. İki ver. Ne yapayım, vermeyeceğim. Oynadığım bile yeter. on dakika olmuş video. Haydi bir maç daha sonra. Bir maççı. Niye bu kadar az kişiyiz? Nasıl bu kadar az kişiyiz ya? Lan biz nasıl bu kadar az kişiyiz? Lan ben ilk de bile değmedim mi? Hala yetmiş kişiymiş. Ha. Yendik yine. Yendik, pişirdik dolmaları. Bir dakika, yendik, bitirdik, dolmaları pişirdik olacaktı o. Yine okçuları yeneceğiz her zamanki gibi. Finisher. Oo, hadi rekoru geçelim. Rekoru geçtik. Oley, oley, oley. En ödül. bir, iki, üç. Vapu. üç yüz altın mı? Ha, neyse ki şey gelmedi ama. Aa, aa, beş yüz altına bir şey alabileceğim. Vay. Ee, ne zaman şey gelecek atlama? Heh. Evet, sonunda. Sonraki seviye ve yeni adam demek. İnşaat etmeden önce bir ne? yedi yüz elli. Tüh be, kesin yine dolar arttı. Hadi gel ya binelim. Ne yapacağız şimdi? Solduralım mı ya? Hmm, yam yam. Ne soldurduk? Talep et takımı. Takımınız kazandı ya. Bundan bir tane daha yapmak istiyorum. İnşaat edemiyorum ki. Reklamlar her zamanki gibi.
Ya da videoyu bitireceğim. Dur on iki dakika. Ee, bu reklam. Videoyu durdurayım o zaman, çok dakika olmasın. Ondan sonra biri diyor ki çok dakikadır bu. Çok dakikadır bu. Bu çok sıkıcı. Yükleyeceğim. Dur ve hatta şimdi yükleyeceğim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi yeni bir şey daha kurduk. Ha ha ha. Şimdi gemiye gemiye gemiye. Geminin yarısı bile dolmadı. Şuradan da alalım biraz. Bir savaşsak mı? Hadi bize insan ver. Hadi arkadaşlar bir kere daha. Ve yenge sizi tabii ki her zamanki gibi. Yendik. Yendik, bitirdik. Dolmaları pişirdik. Bu adamı da yenecek miyiz? kırk kişi. Ha, iyi, güzel, tamam, yenelim. Hadi yenelim bu adamı da. Bize güzel güzel adamlar gelsin. Sonra birkaç kişi daha yenelim. Ha ha, yendik. Hadi kırmızılı sahneyi biz maviyiz. Pardon lan, ben normalde kırmızıyım ama neyse. Kalk, yendim. Uy. Kafamdan kıt diye ses çıktı. Ne yapayım? Reklamlar. O video çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, reklamda bitiriyorum. Sıkayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, daha ne şey yapalım? Ee, başka ne videolar çekelim? Oyun videoları. Ee, arkadaşlar söyleyin lütfen. <laughs> Oyun bulamıyorum ya. Brawl Stars e, bu gelirse çekeceğim. Evet arkadaşlar, böyle şey de yapalım. Videoyu da bitirelim.